MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi şok eden o veda bakın kime ait. MasterChef'te bu hafta hangi isim elenecek? Artık sonlara doğru yaklaştıkça elemeler de şok olmaya başladı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru yaklaştık. Ve bu hafta son takım oyunu oynanacak ve artık her şey tam anlamıyla bireysele dönecek. Ve bu yüzden yarışmacılar hem tedirgin hem de bir hayli mutlular. Bildiğimiz gibi MasterChef'te reytingsel olarak bir düşüş yaşandığı için artık haftada iki vedayla MasterChef'in on beş Ocak'ta olacak finali Aralık'ın ilk haftasına aktarıldı. Aralık'ın ilk haftasından sonra bu sezon geriye dört tane yarışmacı kalacak ve ondan sonra eskiden yarışmış çok başarılı yarışmacılar MasterChef'e gelecekler ve diğer herkesle beraber kozlarını paylaşacaklar. Haftada iki eleme olduğu için hangi gün kimin eleneceği tam olarak belli değil. Lakin bu hafta eleneceği iddia edilen isimlerin başına Muratcan geliyor. Çünkü Muratcan'ın çalışmış olduğu restoranda şöyle bir sosyal medya hesabından fotoğraf paylaşılmış. Fotoğrafa göre MasterChef'in sevilen yarışmacısı olan Muratcan bu hafta bizlerle. Tarzına bir paylaşımla Muratcan elendiğinin yanlışlıkla ifşa edildiği ve bu gönderinin ise hemen silindiği iddialar arasında. Arkadaşım sence Muratcan bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.